Merhaba sevgili balık burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu hafta birçok kişiye şeytan çıktı, size de şeytan çıktı. Şeytan kartından bu hafta aldığım enerji şey, hayatınızda böyle çoğunu onu söyledim. Yine size de aynı şeyi söyleyeceğim. Ya sanki bu hafta birileri birilerinin hayatlarında kriz çıkartıyor anladığım kadarıyla. Yine sizin hayatınızda kriz çıkarmaya çalışan biri var gibi görünüyor. Ve sanki artık hani Asa Kralı ve Kılıç Kralı çıktı. Yani bunların ikisi de siz değilsiniz. Para prensi sizsiniz bence. <clears throat> Yani bir tarafta Asa Kralı'yla arzularının peşinden <laughs> giden biri. Diğer tarafta Kılıç Kralı'yla çok sert bir usulü olan biri var. Para prensiyle siz çok kararsızsınız. Ne tarafa gideyim, neyi seçeyim, ne yapayım. Tamam. <laughs> Kılıç Kralı akademi olabilir arkadaşlar. Hani eğer bir okulunuz varsa ya da okul gibi bir işiniz varsa ya da eğitim falan almak istiyorsanız şey diyebilirsiniz. Eğitimime mi devam edeyim yoksa arzumun mu peşinden gideyim? Böyle iki şeyin arasında kalmış görünüyorsunuz. Tamam. Diyelim ki arzunuzun peşinden gittiniz. Ne olur? <clears throat> Diyelim. Arzunuzun peşinden giderseniz azize olursunuz. Kılıç Kralı, eğitiminizin peşinden giderseniz ne olur? Kupa onlusuyla tamamlanırsınız görünüyor. Peki bu şeytan kartı hayırdır? Kim o yani? Şeytan kartı para beşlisiyle kendini çok yetersiz hisseden biri çıktı. Yani kendi meselesi yüzünden etrafa rock'n'roll yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar, Azize mi olmak istersiniz, kupa onlusu mu? Yani Azize olmak ne demek olabilir sizin için? Bir kart daha çekeceğim. Asa beşlisi. <clears throat> Ölüm. Yani Azize olmak biraz şey, yani Şimdi şöyle. Eğer eğitimi falan seçerseniz kendinizi bir noktada tamamlanmış hissedeceksiniz. Ama bu duygusal olarak yani bu şey size hani para getirir diyemem. Tamamlamış olacaksınız ve iyi hissedeceksiniz işte. Azize kartıyla da Azize büyük arkana olduğu için bunu hani seçmek isteyebilirsiniz belki. Azize şöyledir. Bekler. Yani kendisi vermez. Bir şeyleri hani kendisini çok parçalamaz. Arzunuzun peşinden gittiğinizde kendinizi parçalayan biri olmayacaksınız anladığım kadarıyla. Daha sakin olacaksınız. Size gelinecek. Siz bir şeyler yapacaksınız. Asa beşlisiyle bence kararsızlıklarınız bitecek. Kafa karışıklığı bitecek arzunun peşinden gittiğinizde. Ya da arzunun peşinden gittiğinizde şey de diyebilirsiniz. Abi yapsa mıydık şu eğitimi <laughs> falan şeklinde. Her şekilde arzunun peşinden gittiğinizde ölüm kartıyla bir dönüşüm olur. Asılmış adam fikriyle de bu dönüşüm esnasında şey yani pek hareket edemezsiniz. Ve böyle müthiş fikirler gelirmiş gibi aklınıza göründü. Evet. Açılımınız böyle sevgili balıklar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanala hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bireysel danışmanlık almak için de Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.